Selamun aleyküm. 26 Şubat 2025. Alucra'dan selam ve sevgiler. Cemil, saat kaç? Saati söyle bakalım. Evet.
8.
Şu anda saat 8. Kar yağışımız başlamıştır. Hava çok güzel, ılık. Alucra geçtiğimiz günlerde eksi 30'u gördü, eksi 24'ü gördü, eksi 27'yi gördü, eksi 18'i gördü. Evet, gece saat 3'te 4'te gece yarısı bölgenin en soğuk günlerini yaşadık. Evet, doğalgazlar yanıyor. Allah devletimize zeval vermesin. Faturalar bu ay 7-8 gelir artık. 6, 7, 8. Alucra'da yaşamak er kişinin işi. İstanbul'da yaşamak herkesin işi. Kim derdi bunu? Osman Bıyıkçı. Alucra'da yaşamak er kişinin işi. İstanbul'da yaşamak herkesin işi.
Ambarlar bitti.
Evet. Işıklarımız yanıyor. İtfaiye önce aracımız 112. Evet. Alucra Belediyesi'ne ait. Atılım. Silimci lavaboya açık. Evet. Ahmet Bey selam verdi. Kocaman Mobilya 101. Bizi Murat Bekçi izliyor. Evet, saat 9'a kadar 101 ve BİM açık. Marketlerimiz vatandaşımıza hizmet ediyor. Evet. Muzlar orada görüküyor. Herhalde 70 lira falandır kilosu. Evet. Gel, gel. Bak. Evet. Hayırlı yolculuklar petrol ofisi. Gel yavrum, gel, gel. Evet. Beygirler Minihal. Evet, bizi Sami Kazak izliyor İstanbul'dan. Alucra Ziraat Bankası. Kar yağışı devam ediyor. Kocamanlar Japon pazarı. Her şey var, her şey. A'dan Z'ye.
Evet. Mehmet Eşkinoğlu izliyor. Evet. Alucra'ya da kar yakışıyor abi. Evet. Alucra'nın süsü kar. Kar Alucra'ya gelsin, soğuk İstanbul'a geçsin. <laughs> Evet. Hüseyin Ekşi izliyor. İstanbul Çamlıca. Nurettin Urgaç izliyor. Ali Patkavak izliyor. Hüseyin Horasan izliyor. Süleyman Hancıoğlu izliyor. Evet. Bilardo salonu açık. Kafe Nirvana. Ses açık. Ne oldu la? Karabök Derneği de açılmış. Evet. 5-10 kişi orada var. 5-10 kişi Fezi Çakmak Derneği'nde var. 5-10 kişi Ozan Arif Kafe'de var. Berber açık. Hacı Dur izliyor. Doğan Sirkeci izliyor. Dur bakalım. Suat Kavukçu atlamayak darılıylar. Evet. Karabök Köyü Derneği. Yurtseverler Mobilya. Geco Çamoluk'tan izliyor bizi. Yusuf Bıyık. Mahmut Urgaç izliyor. Evet. Evet. Harbi Çay Evi. Efendim. Alucra. Evet. Kübra Eczanesi açık. Nöbetçi. Sıddık Yücü izliyor Erzincan'dan. Evet. Çay ocağı orada açık efendim. Bingöller Menzil Manav açık. Ali Coştur. Firdevs'te de Ekşi. Bizi izleyenler.
Haberleri iyi ver. Sağa sola.
Evet. Bu tarafta bayağı bir kalabalık var. Evet, Yusuf Bey var. Yusuf Fındık. Alucra'nın konfetçüsü. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar Yusuf abi.
Evet, Alpaş açık. Berat Çıtır izliyor bizi. Evet, Yeşilyurt İnşaat malzemeleri açık. Evet. Sofiler dergahta ışıkları yanıyor. Evet. Alucra Merkez Büyük Camisi.
Millet camide namaz kılıyor. Evet. Ramazan'a hazırlık. İftar programlarını düzenleyeceğimiz Şehit Emre Doruk Konuk Evi. Ali Coştur izliyor bizi. Mahmut Urgaç diyor. Bu mevsimde herkese kolaylıklar diliyorum. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Alucra güzel. Kışıyla güzel. Temiz hava. Mis gibi. Bayram Serttaş izliyor. Evet, Hafızlık Kur'an kursumuzun ışıkları yanıyor. Evet, Süleyman Bulutçu izliyor. İstanbul Çamlıca'dan. Alucra'nın eski esnaflarından. İlhan Dillice izliyor. Emi selamlar. Emi selamlar, hayırlı akşamlar diliyor. İlhan Dillice. Dursun Levent izliyor. Yüksel Akyıldız. Evet. Taziye evini, konuk evini hazırlıyoruz. Kaloriferleri yaktık. Daha doğal gaz almadık. İnşallah yazın alacağız. Bu sene kömürle ısınacak taziye evimiz. 150-200 kişi arasında bir yemek vereceğiz. Günlük ücretsiz hayırsever sahiplerimizin sayesinde, Alucralı hayırseverler sayesinde. Özellikle Muhittin Gülal'a bu konuda desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Mustafa Paça izliyor bizi Alucra'dan. Emicem. Bağlantı yavaşladı. Evet. Hava güzel. Muzaffer Altın Toprak izliyor. Evet. Kuzgaya'dan. Aslen Fezi Çakmak Sıhar Köyü'nden, Altınoğullarından. İmdat Ekşi izliyor. Rize İkizdere'den. Evet.
Selamlar.
Aleykümselam Osman Hocam. Evet. Hafız yetiştiriyor. Alucra Erkek Kur'an kursu. Evet. Evet. Doğan Bingöl eve gidiyor. Isınacak. Sobayı yakacak. Doğalgaz oradan geçmedi. Hayırlı akşamlar. Şenol Urgaç izliyor bizi. Mehmet Durmuşoğlu izliyor. Alucra canlı. Evet.
Buradan Allah izin verirse cumartesi günü canlı yayın yapacağız. İftar programının Yunus Emre Taş'tan bizi izliyor. Evet. Şehit Emre Doruk Taziye Evi. Aziz Evet. Abdullah Demirağ izliyor. Yaşar Öztürk Denizli'den izliyor. Eski İmam Hatip Lisesi Müdürü Ekrem Doruk izliyor. Gönül Ekmen Söğütçü izliyor. Muzaffer Altın Toprak, Ekrem Doruk, Kadem Darama. Evet. Kar yağışı devam ediyor. Hava mis gibi. Alucra Merkez Büyük Camisi. Evet. Şaban Perçin İstanbul'dan, Mustafa Ulus İstanbul'dan. Biz hep İstanbul'dan izliyorlar. Evet. Burada canlı yayına son veriyorum. Hepinize selam ve sevgiler Alucra'dan. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti mübarek Şaban ayında üzerinize olsun. Evet, meşhur Rüstem Yemez hocam izliyor Alucra'dan. Ekrem Karasakal Alucra'dan. Evet, arkadaşlar çalışıyor. Osman Doruk, şehidimizin kardeşi. Abdullah Aşkın, su tesisatçımız. Cemil Türker Dernek Yönetimi. Osman Doruk Dernek Yönetimi. Erdem Ekşi Dernek Yönetimi. Orhan Yar bizi izliyor. Şaban Perçin izliyor. Dernek Başkanımız bugün İstanbul'a gitti. Resul Zorba. Uğur Dövenci, İbrahim Domaç, Adnan Pala, Mürsel Dövenci bizler izliyor.
Evet. Işıklar yanıyor. Bu eser Alucra'mıza kazandırandan Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Allah'ım kazalardan, belalardan, musibetlerden saklasın, sakındırsın, korusun. Memleketimiz için büyük bir hizmet. Efendim, Bayburt'tan İstanbul istikametine gitmekte olan tarihi İpek Yolu üzerinden gelip geçen Sıla Özlem Seyahat, Şirin Kent, Tufan Turizm yolcuları efendim tesisimizden iftar programında bedava yine Bayburtlu, Kelkitli, Köseli, Şiranlı hemşerilerimiz faydalanacak. Buradan Ankara istikametine, İstanbul istikametine giden yolcularımız geçmiş yıllarda olduğu gibi bu senede faydalanacak.
Et tamam. Tamam mı? Eti yaptık. Tamam. Olursa. Ha, burayı açar şimdi.
Murat Bekçi. Dur bakalım bizi kimler izliyor. Burası karıştı ya. Hüseyin Vurguncu 2200 rakımlı Haşhaş köyünden bizi izliyor. Hüseyinciğim. Mehmet Kırıştı İstanbul'dan izliyor. Evet, burada canlı yayına son veriyorum. İnternetim bitmesin. Fatura çok gelmesin. Ramazan boyu canlı yayın yapacağız inşallah. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.